Ve Kent Radyo İzmir Twitter adresimiz, TRT Kent Radyo İzmir Facebook adresimiz, 99.1 FM bandı söylemiştim. Bizi dinleyebilirsiniz ve radyo.trt.net.tr internetten dinlemeniz için. Ve bu hafta gerçekten spor için önemli bir konuyu konuşuyoruz. Mental antrenmanı, mental antrenör Ersin Afacan ve Karşıyaka Spor Kulübü profesyonel futbolcularından Hakan Kuş'la. Hakan Kuş profesyonel bir futbolcu olarak sorunlarını az çok bize bir önceki bölümde anlattı. Yani birçok strese neden olacak sorunları olabiliyor doğal olarak.
Evet.
Peki mental antrenman burada nerede devreye girdi sizin için ve şey olarak ne zaman tanıştın? Yani mental antrenmanla tanıştıktan sonra bugüne kadar çok fazla olmasa bile değişiklikler hissediyor musun?
Evet, değişiklikler tabii ki de hissediyoruz. Daha önceden neden almadık diye aslında <laughs> biraz sitem ediyoruz yani.
Evet, evet. O kadar diyorsun.
Evet.
Farklılığı hissettim.
Bu sezon başından beri yaklaşık 2 aydır mental destek alıyoruz.
Hı hı.
Teşekkür ediyoruz bu arada Ersin hocamıza.
Ersin Hocama da.
Yani arkadaşlar arasında da konuşuyoruz biz.
Hı hı. Mental antrenmanla ne zaman tanıştık?
Mental
Karşıyaka Spor Kulübü ile başladığın andan itibaren, yani bu ortalama 2 aydır bu işi, mental antrenmanı ciddi profesyonel olarak yapılıyor Karşıyaka Spor Kulübü'nde.
yaklaşık 2 aydır. Aynen. 2 aydır. Aynen.
Evet, 2 ay yani sezon ilk maçından önceki
2 ay yapılıyor.
Aynen.
hafta başlamıştık.
Evet. Ve zaten sanıyorum biraz da böyle güzel sonuçlar da biraz değil, güzel sonuçlara doğru da gitmeye başladı. Belki bunun da biraz etkisi de biraz değil, belki çokça.
Tamam.
Hakan ne dersin?
Var.
Çokça etkisi var mı?
Çokça etkisi var yani.
Etkisi var.
Çünkü zihnimizi temizliyoruz maçtan önce resmen.
Aha, aha.
Yani Ersin Hocam hep ufak ufak toplantılar yaparız böyle tesisimizde.
Hı hı. Hı hı.
Bize hep maçta neler yapmamız gerekiyor, nasıl zihnimizi boşaltmamız gerekiyor hepsini anlatıyor yani.
Hı hı. Hı hı.
Biz de onları aynen maç öncesi, maçın içerisinde neler yapmamız gerektiğini hepsini anlatıyor.
Maç öncesi ne yapacağız? Maç sırasında.
Yani örneğin mesela İstiklal Marşı okurken 1,5-2 dakikalık bir orada bir zamanımız oluyor ve orada bize geçmişte yaptığın mesela ben santraforum, forvetim daha iyi attığım bir golü hayal et.
Hı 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 hı. Hı hı.
Orada onu canlandır.
Hazır böyle de motivasyonu yüksek bir marşımız varken o şeyi öyle diyorsun.
Evet, daha iyi motive olmamızı sağlıyoruz yani.
Daha yani o hazırlığı yapıyorum. İyileri düşünüp iyileri sahaya aktarmaya çalışıyorum diyorsun ve hemen öncesinde arada da bir şey konuştuk aslında, onu da belki burada tekrar dile getirmek istersin.
Aynen.
Hani önceden bir gece önce bize derlerdi ki diye başlayan bir cümlem vardı.
Evet.
Lütfen istersen.
Evet. Altyapıdan beri hep bir gece öncesinden maçı hayal et. Uyumadan önce başını yastığa koyduğunda maçı düşün.
Hı hı, hı hı, hı hı. Hı hı.
Yani neler yapacağını düşün, neler yapmak istediğini düşün. Maçı yaşa derlerdi hep bize.
Sonra yaşam maçı.
Ama daha sonradan Ersin hocamla tanıştık ve o gece stres yapardık aslında uyuyamazdık yani biz.
Uyu <laughs> maça düşünmekten.
Hani maçı düşünmekten uyuyamazdık.
Hı hı,
Ama Ersin hocamla 2 ay önce ilk geldiği toplantıda bize bunu söylemişti.
hı
Sohbetimizde bize anlattı ve maçtan 2 saat önce. Maçı zaten toplantı yapıyorsunuz. Hocanız toplantı yapıyor. Odaya gidiyorsunuz.
Hı hı.
Arkadaşlarınızla konuşuyorsunuz maçı.
Hı hı. Hı hı.
Fazla maçı yaşamayın. Yani son 2 saat artık telefonlarınızı kapatın ve ondan sonra maçı yaşamaya başlayın derdi.
Odaklanmaya başlayın o zaman.
Ondan sonra ona aynen ona kadar doğal yaşayın ve çok doğru yani daha rahat uyuyorsun, stres yapmıyorsun, stresin azalıyor, heyecanın azalıyor.
Ona kadar doğal yaşayın demek istiyorsun böyle. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Daha rahat oluyoruz yani daha sakin, zihnimiz berrak çıkıyoruz.
Süper dile getirdin. Kesinlikle doğru. Bir de bir şey daha var. Mesela böyle maç içerisinde adrenalin tabii ki doğal olarak çok yüksek. Bir yerden seyirciler var, bir yerden işte takım şeyi falan filan. Mental destek orada nasıl mesela? Ne yap diyor Ersin hocam? Yani nefes nefesesin, bazı pozisyonlar çok canın istediği gibi ya da karşı takımla ilgili bazı sıkıntılar yaşıyorsun ya da seyirciden gel. O zaman sana ne yapmanı <laughs> tavsiye ediyor mesela, ne söylüyor?
Mesela pozisyonda herhangi bir şey oluyor, bir faul oluyor. Sert tepki vermek. Yani normalde yani daha öncesinde sert tepki verirdik.
Hı hı, hı hı, hı hı,
Mesela Ersin Hoca'nın söylediği yani sakin ol, derin derin nefes al, bırak pozisyonu, hemen daha sonraki pozisyona odaklan.
hı hı.
Bırak orayı veya bir hata yaptık, pas kaybı mesela. Hemen onu unut. Yani sil hemen orada. Balık hafızalı ol der yani daha açıkçası.
Evet. Hı hı. Derin nefesler alıyoruz, balık hafızalı oluyoruz.
Derin nefes al ve daha sonraki, evet, daha sonraki pozisyona odaklan.
Hı hı,
Yani orayı unut.
hı hı. Odaklanıyoruz.
Evet.
O zaman şimdi Ersin Hoca'ya döneyim izin verirsen. Ve hocam bu yöntemleri anlatın bakalım. Yani bunlar çok önemli çünkü bütün sporlarda aslında böyle. Hata yapılabilir. Herhangi farklı bir şey de gelebilir. Orada takıldığın zaman bir sonraki şeyi de yapamıyorsun zaten. Düzgün teknik çıkaramıyorsun ya da neyse sonunu getiremiyorsun. Neler sizin için yöntemler neler olmalı?
Tabii yani yöntemler konusundan önce o hata konusunda ekleme yapmak istiyorum.
Hı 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 hı. Buyurun. Hı hı
Yani spor hatalar oyunu.
hı hı.
Yani sporcu hata yapacak. Her zaman toplantılarda da söylüyorum. Yani mükemmelliyetçilik olmasın. Mükemmelliyetçilik de bir mental tuzaktır.
Mükemmel iyinin de aslında düşmanıdır, değil mi?
Tabii. Yani mükemmellik yok zaten.
O zaman iyi bile olamaz. Hı hı.
Mükemmel de olamazsınız. Hiçbir sporcu pas hatası veya başka hatalar yapmadan dünyanın en iyi futbolcusu mesela Messi bile pas hatası yapıyor.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Penaltı kaçırıyor. Başka hatalar da yapıyor. Hata yapma haklarının olduğunu, hata yapma lükslerinin olduğunu fakat basit hata yapmama lüksünü, o basit hata da her branşa göre değişir zaten, pozisyonlara göre de değişir.
Hı hı. Hı hı.
Hadi diyelim basit hata da yaptınız. O hatanın altında ezilmeden maçı tekrar devam ettirebilmek önemli.
Önemli.
Yani bazen sporcu basit hata yaptıktan sonra özellikle skor etki yapan hatalardan sonra Hakan da az önce güzel anlattığı şekilde Tekrar sıradaki pozisyona odaklanamıyor. O hatanın altında eziliyor ve orada maç bitiyor aslında.
Akamıyor. Akamayınca da orada takılıp kalıyor.
Tabii momentumu kaçırıyor, maçın gidişatını kaçırıyor ve
Evet.
Aynen öyle.
bir süre sonra da hatalar ardı ardına gelmeye başlıyor. Bu sefer de şu maç bitse de şuradan kurtulsam.
Kurtulsama dönüyor. Onun zevki kalmıyor. Zevki kalmayınca da zaten maçta istenileni veremiyor.
Evet. Ona evet, hata konusu aslında bu mental destekte de işlenmesi ve anlatılması gereken bir konu aynı şekilde.
Hı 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 hı. Konulardan.
Yöntem olarak da birebir ve takım çalışması şeklinde olur.
Hı hı
Benim birebir çalıştığım tenisçiler var, futbolcular var, basketbolcular geçmişte vardı, voleybolcu da aynı şekilde.
hı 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 hı
Futbolcu olarak da şu an bu sezon için en popüler olanı Galatasaray'ın kalecisi Cenk Gönen.
hı hı
Cenk'le daha önce de senelerde çalışıyoruz. Geçmişte Nihat Kahveci, İsmail Köybaşı gibi oyuncularla da çalışmıştık.
hı hı.
Takım olarak da
Bayağı kişinin hayatına dokunmuşsunuz yani.
evet, takım olarak da ya onlardan da çok şey öğrendim. Yani sporcularla çalışmak, her insan ayrı bir dünyadır.
Hı hı.
Her sporcu da ayrı bir dünyadır. Her sporcunun da hikayesi farklıdır yani.
Size de çok şey kattı diyorsunuz. Hı hı.
Benim o açıdan tecrübe olarak da çok şey kattılar kendileri.
Hı hı.
Onun dışında Süper Lig'de Denizlispor'dan bölgesel amatör lige kadar futbolda her branşta, her kategoride çalıştım. Voleybolda da aynı şekilde. Takım sporları basketbolda, teniste de birebir çalıştığımız sporcular oluyor. Yöntem olarak dediğim gibi grup çalışması ve birebir çalışma. Grup çalışmasında da Hakan'ın az önce söylediği gibi küçük kısa toplantılarda takım bir bütün olarak değil de alt gruplarını alarak, yani birbirleri daha iyi anlaşan, daha iyi konuşan, daha rahat edecekleri arkadaşları alarak çalışmalar yapıyoruz.
Hı hı.
Tabi orada da teknik olarak anlatım tekniği, soru cevap tekniği ve az önce bahsettiğim dinleme zaten. Öncelikle benim sorduğum bazı temel sorular var. Onları sporcuyu konuşturup sporcunun duygu ve düşüncelerini öğrenip ona göre o toplantıya yön vermek de önemli.
Bir yol çiziyorsunuz.
Evet, onun dışında video seyrettirmek futbolla ilgili video seyrettirmek.
Hı hı.
Mesela Hakan hatırlar mı bilmiyorum. Benjamin Button'ın kader sahnesini seyrettirmiştim.
Evet. Evet, hatırlıyorum.
Mesela o çok önemlidir bir takımdaşlıkla ilgili.
Hı hı. Hı hı.
Yani hepimizin yaptığı davranışlar, konuşmalar diğerimizi bir şekilde etkiliyor.
Aslında birbirini etkiliyor diyorsunuz şey gibi, suya akılan taş gibi.
Dolayısıyla işte bir de çok biraz onu uygulaması erken biblioterapi denilen kitap okuma terapisi.
Hı hı. Hı hı.
Belli sporla ilgili veya futbolla ilgili kitapları biyografi dahil olmak üzere okutup sporcunun o konularla ilgili yorumlar alıp onu kendi sporcu kimliğine uyarlamasını.
Hı hı. Hı hı. Bir çeşit modellendirme midir bu yoksa?
Tabii rol model alıp kendi hayatıyla ilgili özeleştiri mekanizmasını daha sağlıklı işletmesi için de biblioterapi dediğimiz
Evet. Hı hı. Hı hı. Bir de başkalarını da görmek onun için çok faydalı.
tabii.
Hani herkesin hata yapabileceği ya da doğruya nasıl gidebileceği konusunda öneriler de olmuş oluyor.
Mesela kalecilere Toni Schumacher'in yazdığı geçmişte Maç Başlıyor diye bir kitap var.
Evet.
Güzel. Toni Schumacher'in eskilerin popüler Alman kalecisi.
Hı hı. Hı hı. Önerelim buradan. Hı hı.
Onu kalecilere okutuyorum. İşte Karşıyaka'da da ileriki dönemde kalecilere de okutturmaya düşünüyorum o kitabı. O kitap üzerinde de Bir çalışma yapmak lazım.
Hı hı.
Çünkü Toni Schumacher orada hayatını çok güzel anlatmış. Alman milli takımı, Köln, ondan sonra futbolcular az önce Hakan da anlattığı gibi o zorluklarla ilgili neler yaptığıyla ilgili güzel örneklemeler var.
Evet. Aslında hiç kimse başarıyı öyle çok çabuk zaten elde etmiyor. Yani gerçekten çok emek vermek gerekiyor ama o emeği hani nasıl doğru şekilde vermek gerekir?
Kesinlikle.
Orada galiba, değil mi?
E tabii.
Yani
Biz kısa yoldan zaten genelde kültür olarak kısa yoldan başarıya ulaşmak,
biz biraz sabırsızız yani. Bir öyleyiz yani. Yapacak bir şey yok.
sabırsızlık da diyebiliriz.
Evet.
Şark kurnazlığı da var bizde.
Şark kurnazlığı demek istemiyorum onu.
Yani sporda ne yazık ki ben söyleyeyim o zaman.
Evet, biraz sabırsızız. <laughs>
<laughs> Sporda ne yazık ki yani eğitime ben hazır burada yeri gelmişken şey de söyleyeyim yani Karşıyaka kulübüyle çalışmamda vesile olan Atilla Güneş takımın menajeri.
Evet. Hı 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 hı
Ondan sonra teknik direktörümüz Soner Tolunguç'a da teşekkür ederim.
hı hı.
Çünkü bu işler ben hadi geldim çalıştım diye olmuyor. Onların teklif etmesiyle oluyor.
Tabii tabii.
Yani her antrenör de her kulüp menajeri de bu tip çalışmalara açık değil.
Evet. Bunu açık düşünemeyebilirler ya da hı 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 hı
Çünkü bilemiyorlar yani oyuncular ne konuşuyorlar acaba gizli kapaklı toplantılarda ne konuşuyorlar, ne yapıyorlar diye bir güvensizlik ortamı var. Pek de bilinen bir çalışma değil. Hakan 22 yaşında ilk defa denk geldi mesela böyle bir çalışmaya.
hı hı hı.